Ekranda gördüğünüz sahne Poppy Playtime Chapter 4'ün fragmanından. Evet, yanlış duymadınız. Saniyeler öncesinde Poppy Playtime Chapter 4'ün fragmanı yayınlandı ve şimdi bütün hepsini birlikte izleyeceğiz. İçerisinde yeni karakter ve inanılmaz gizemler var. Siz de fragmanı izlerken bulduğunuz gizemleri mutlaka dakikasıyla yorum kısmına yazmayı unutmayın. Normalde bugün Amanda the Adventurer 2'nin yeni bir bölümünü yayınlamayı düşünüyordum ama bu fragman geldiği için bunu yayınlıyorum arkadaşlar. Amanda the Adventurer 2'ye de devam edeceğiz. Poppy Playtime serisinin devamı için aşağıdan videoya bir tane like atarsanız çok sevinirim. En son Poppy Playtime videosuna 7500'den fazla like atmıştınız. Desteğiniz için çok teşekkürler. Kanala da abone olursanız yeni videoları kaçırmazsınız. Hemen şöyle fragmanı bir izleyelim arkadaşlar. Daha sonra atladığımız gizemlere bakarız. Burası bu arada 3. bölümün sonunda bir asansörden aşağı iniyorduk. O bölümü de göstereceğim size. Oradan devam ediyor kaldığımız yerden. Fabrikanın derinlikleri. Ve burada ürkütücü bir şeyler olduğundan bahsetmişti Poppy. Mağaralar 1C diyor. Hazır yazıyor orada da. Mavi bir el vardı ama mavi el mi alacağız orada? O oradan bir şey mi geçti? Orada birisi var. İnsan mı o? Normal insan galiba o. Şu Boxy Boo'nun işaretine benziyor bu arada ama. Yalnız yine efsane bir bölüm geliyor gibi görünüyor arkadaşlar. Grafikler falan süper. Aa, bir şey ezdi onu. Nightmare Critters diye Smiling Critters'a benzer ufak yaratıklar vardı ya. Onlardan biriydi galiba. Bir şey onu ezdi. Bir ayak sesi geliyor. Aa, orada bir şey var. O ne? Kirpi gibi bir şeydi o. Masaya doğru gidiyor. Bence o masaya doğru gitme yani. Sen bilirsin tabii. Abi göz var orada. Değişti bir anda göz. Hayır. Tam arkamızda bir şey var karanlıkta. Merhaba. O ne öyle? O neydi? Ocakta. Ve şu anda istek listesine ekleyin yazıyor arkadaşlar.
Evet, bu yeni karakterde şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi bu 3. bölümün en sonu arkadaşlar. Öncelikle bu kısmı bir hatırlamamız lazım. Çünkü buradan devam ediyordu hatırlarsanız. Yani buradan devam edecek muhtemelen 4. bölüm. En sonda Kissy Missy bir asansörden biz aşağıya doğru ineceğimizi söylüyorduk. Kissy Missy de hatta o asansörün kolunu tutuyordu. Çünkü asansörün kolunu sanırım birinin bu şekilde tutması gerekiyor. Biraz böyle manuel bir asansördü bu. Yani otomatik basıp hep beraber inemiyoruz herhalde ki Kissy Missy oradaki kolu tutuyordu. Biz de aşağıya doğru iniyorduk. Bakın aşağıya doğru inerken Poppy bir şey diyordu. Tamam, aşağı indiğimizde dikkatli olmalıyız. Bir şey var diyecekken bir anda yukarıdan bir çığlık sesi geliyordu ve ne yapıyor bu, olmamalı falan diyordu. Kissy Missy'ye birisi saldırıyordu. Kissy Missy'nin ya da Huggy Wuggy'nin çığlığına benzer bir çığlık sesi duyuyorduk ve geliyoruz dayan deyip yukarı doğru çıkmaya çalışıyorduk ama maalesef çıkamıyorduk ve tam burada bölüm bitiyordu arkadaşlar. Ve sonra da o asansörden, 3. bölümün sonundaki asansörden, yani kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Belki bir yukarı çıkıyoruz, Kissy Missy'ye bakıyoruz, orada bulamıyoruz. Ondan sonra aşağı doğru devam ediyoruz ama bir karanlığın içerisine doğru, yani o fabrikanın derinliklerine doğru iniyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bakın tam burada gördüğünüz gibi bir silüet var. Bu silüet muhtemelen biz olabiliriz. Daha önce hiç bu şekilde göstermemişlerdi ve bizi bu şekilde göstermeleri, eğer bizsek ki muhtemelen biziz, çünkü aşağıya doğru inen asansörün içerisindeki birisi, yanımızda da belki Poppy var o anda ya da belki bir başkası da olabilir tabii, onu bilmiyoruz şu anda ama fragmanın ilerisinde yine birisi daha görünüyor. Belki burada gördüğümüz o fragmanın ilerisinde gördüğümüz diğer kişi de olabilir. Ama sonuçta bir insan silüeti var. Ya biziz ya da en azından bir insan, bir başkası, kim olduğunu bilmiyoruz ama Poppy Playtime'ın başından beri bir insan görmüyoruz çok fazla biliyorsunuz arkadaşlar. Hep oyuncakları görüyoruz. O yüzden bu bir insan silüetine benziyor bence. Siz de aynı fikirde misiniz? Bunu yorum kısmına yazabilirsiniz ama bu bana ilginç geldi. Ve daha sonra bu derinliklere iniyoruz, devam ediyoruz. Burası bir depo gibi. Burada işte forkliftler falan var. Hani yük taşımak için bir şeyler var. Böyle bir ışığın olduğu, kırmızı ışık hüzmesinin süzüldüğü bir alan var. Arka tarafta bir gölge görüyoruz arkadaşlar. Ve bakın burada o yürüyen muhtemelen Nightmare Critters isimli, daha önceki bölümde Smiling Critters yani gülümseyen yaratıklar diye birkaç tane işte farklı şey vardı ya, Dog Day vesaire. Bu sefer de Nightmare Critters yani kabus yaratıklar gibi isimlendirilen bir başka yine küçük yaratıklar var arkadaşlar. Onlardan biri herhalde. Bakın burada Caves 1C yazıyor, yani mağaralar 1C. Ready diyor, hazır diyor ve üzerinde el basma yeri de mavi. Mavi bir el var mıydı şu ana kadar? Mavi bir el sanırım yoktu ya da var mıydı? Zıplayan el mavi miydi? Tam hatırlamıyorum ama burada belki de işte elimizle basacağız ve bir yere doğru açılacak olabilir.
Bakın buradan yine gördüğünüz gibi o insan silüetine benzer kişi geçiyor. Bu biz miyiz yoksa başka birisi mi bilmiyoruz ama orada normal elini falan görebiliyoruz. Burada böyle sarkıtlar olur yani mağaralarda öyle bir şey. Ha bak o arka tarafta yine görünüyor bu arada. Buraya dikkat etmemiştim. Şimdi dikkat ettim. Arka tarafta yine elinde fenerle gördüğünüz gibi ilerleyen birisi var arkadaşlar. O kim acaba? O biz değiliz herhalde ya da ya. Biz miyiz yoksa değil miyiz? Ben çok belli değil ama mağaranın içerisinde ilerliyor. Belki de hani uzaktan çekim bizi gösteriyor da olabilir mi bilmiyorum ama birisi mağaraya doğru gidiyor arkadaşlar. Ve sonra arkasından da bir şey mi gitti orada? Tekrar bir bakalım, arkasından bir şey mi gidiyor hızlıca? Evet, bir şey gidiyor arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle gölge gibi bir şey onu takip ediyor. Ve sonra bu şekilde yine ilerlemeye çalışırken burada bak orada yine bir şey var. Yukarıdan aşağıya doğru devam ediyor. Şuradaki işaret normalde Boxy Boo'nun işareti ama Boxy Boo'nun hani 4. bölümün ana kötüsü olma ihtimali çok zor demiştik. Çünkü zaten Boxy Boo'yu biliyoruz. Yani bir sürprizi olmaz. Ve burada gördüğümüz karakter muhtemelen o ana karakterlerden, düşmanlarımızdan birisidir. Belki o ana düşmanımız olmayabilir ama en azından karakterlerden birisi gibi görünüyor arkadaşlar. Ve daha sonra yukarıya doğru şöyle bir bakıyor ve devam ediyoruz buradan. Burada da böyle panel gibi bir şey var ve sonra da böyle sanki hani bir yerin üstünden yürünür ya, onun ızgarası gibi, yani bir böyle yol gibi bir şeydi orası. Böyle kırmızı. Burası o fabrikanın deposunun olduğu alan. Alt tarafta buralar sanki böyle şey olabilir arkadaşlar. Hani hapishane hücreleri gibi gördüğünüz gibi. Böyle büyük kasalar var ve o kasaların içerisinde bir oyuncağı ya da işte birilerini sanki hapsediyorlar gibi bir yer arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bakın bir tanesinin kapısı kapalı çünkü diğerinin kapısı açık. Üçüncü bölümde de böyle bir hapishane sahnesi vardı. Bu da öyle bir şey olabilir. Bakın burada gelen hangisi olabilir bilmiyoruz ama onu birisi eziyor arkadaşlar. O ezen acaba en sonda gördüğümüz karakter mi yoksa başka bir karakter mi, onu şu anda bilmiyoruz tabii ki. Sonra kamera bakıyor oraya doğru ve böyle bir alana doğru ilerliyoruz. Bakın televizyonda da böyle bir karakter var. Bu karakter en sonda gördüğümüz karakterin aynısı galiba bu arada. Sanırım bu karakter o karakter arkadaşlar. Böyle kirpiye benzer bir karakter en sonda göreceğiz zaten ve sonra bir masaya doğru yaklaşıyoruz. Masanın içerisinde de bir tane sembol var. Televizyon gibi, monitör gibi bir şeyde. O sembol çok enteresan. Yalnız bu Boxy Boo ya. Yani Boxy Boo'nun simgesi değil mi bu? Başka bir yerde kullanıldı mı Boxy Boo dışında? Yani onu andırmak için kullanılan bir simgeydi bu. Niye bu kadar kullanıyorlar? Belki Boxy Boo da bu bölümün içinde olacaktır. O yüzden kullanıyor olabilirler. Bakın burada bir göz var. Seni izliyorum anlamında. Sonra bir anda o karanlık bir göze dönüşüyor. Yani artık hani sana zarar vereceğim anlamında bir göze dönüşüyor ve sonra tam bu sahnede de artık işte arkamıza falan bakıyoruz ya da herhalde biziz o. Arkasına bakıyor karakter ve orada işte onu görüyor arkadaşlar. O da görmüş olduğumuz gibi yeni karakterimiz. Aslında ilk başta bayağı tatlı görünüyor. Güzel bir böyle işte saçları Renkli renkli güzel bir oyuncağa benzerken bir anda böyle açılıyor arkadaşlar ve sonra bize jumpscare falan atmıyor bu arada. Yani bize saldırmıyor buradaki videoda ama en azından tabii ki de ürkütücü bir video. Ve 4 Ocak tarihinde Poppy Playtime Chapter 4 geliyor mu yoksa January 4 dediği, bir dakika. Yok, 4 Ocak değil arkadaşlar. Poppy Playtime 4'ün 4'ü o herhalde. Ama 4 Ocak anlamına geliyor da olabilir mi acaba sizce? Çünkü Poppy Playtime 4'ün 4'ünü yazmışlar arkaya ve Ocak demişler. 4 Ocak olduğunu zannetmiyorum. Direkt o şekilde net tarih vermiyorlar. 2025 Ocak ayında Poppy Playtime Chapter 4 geliyor ve bunu da istek listenize şu anda ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de açıklamanın en üstünde linkini bırakacağım. Siz de istek listenize ekleyebilirsiniz. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi bugün Amanda the Adventurer 2'ye devam edecektik normalde ama bu son dakika daha yeni yayınlandı. Hemen bunu paylaşmak istedim. Amanda the Adventurer 2'ye de daha sonra devam edeceğiz. Siz de bu video içerisinde, bu fragman içerisinde bulduğunuz farklı gizemleriniz ya da teorileriniz varsa mutlaka bunları yorum kısmına yazın ve bana yardımcı olun. Ve bu videoya aşağıdan like atarsanız çok sevinirim. Hatta bir de like attıktan sonra hype diye bir şey atılıyor. Onu da atarak destek verirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Özellikle bu dönemde like sayısını arttırmak için desteğinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Normalde like atmıyorsanız bile lütfen bu videoya aşağıdan bir tane like atın. Kanala da abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Bu arada bu fragmanı da Gizemlerin Gözcüsü kanalı var biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşımdır kendisi. O bana hatırlattı sağ olsun. Buradan kendisine de teşekkür ediyorum. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.